Herkese merhaba, saklambaç ilk bölümde karşınızdayız. Bugün yanında Yağız var. Hoş geldin Yağız.
Hoş bulduk.
Hadi. En son arkadaşlar Yağız beni arıyordu. Hadi gel gel.
Nerede bu?
Yukarıda görmüyor musun? Oğlum araya şimdi.
Nerede bu? Ne?
Oğlum ara görmemezlik yapma artık.
Tamam geliyorum oraya.
Yukarıdayım, yukarıdayım, yukarıdayım. Şu geri tekme kılıcımla vuracağım.
Öldüreceğim seni.
Ha öyle.
Öldüreceğim. <laughs> Göt sallıyor.
Hayır oğlum iyi.
Benimki daha güzel.
Hoppa. Baba buroyum ben. Baba bro.
Neredesin? Ya dışarı çıkmayalım ya.
Hop içeri girdim ben.
Ya aman.
Hemen saklanayım 5 dakika.
Hemen saklamayı düşün zaten. Gitti bu çocuk. Oo gitmiş bu ya. Aman. Bir daha çekmeyeceğim zaten.
Arkadaşlar bir bulamadı.
Kimle yaparsan yap bir daha.
Arkadaşlar kendi geçinden bulamadı ya. Ama şimdi çıktım dışarıya.
Git yap arkadaşlarını.
Ama kim ne yapacağım, manyak mısın sen? Aa ne tükürdün senin? Ne tükürdün senin?
Ya beni çok geri tepme ya.
Hoppa.
Kaç kere vuruyor?
İkiye vurdum. Oğlum iki eline vurdum.
Hemen kaç.
Baba fake. Bak sen fake yapayım mı burada?
Olmuyor fake make ya.
<laughs> Baba fake.
Ben fake yapsam olmuyor.
Baba fake.
Nereye gidiyorsun sen ya?
Oğlum dönüyorum etrafını hep.
Olmuyor, vuramıyorum, vuramıyorum.
Tamam al. Tamam al vur arkadaşlar.
Vuramıyorum, dönme.
Al vur.
Vuramıyorum, kaç tane vuramıyorum.
İyi oldu sana da. Hayır.
Suyum da yere gitti. Ne?
Şuraya git.
Aa!
Arkadaşlar ya. Şunu bakalım alayım.
Öpün her zaman bir nimet.
Ya git ya.
Ya, suyumu aldım. Arkadaşlar şu an efsane bir.
Tamam mı?
Tamam.
Ya dışarı çıktım ya. Arkadaşlar kesin dışarı çıktım değil mi? Sen neredesin?
Neresi
Neredesin?
Zaten sana
Ya sen bak senin ya bebe. Selam bebeğim, ben kelebek. Al. Bak lan.
teşekkür ederim. Kelebek.
Ve sen ağzına tükürürüm bak. Ben seni birazcık tahmin ettim ama.
Evet. Valla.
Tam o değilsin de. Aklı bir yer daha geliyor. Aha. Bir dakika bana ver. Öyle bir şey mi var ya?
Oo, ben sayıyorum valla.
Hilekarlık yapma bu kadar da.
Sayabiliyor musun?
Ya git ya.
Sayabilirim.
Yürü git. Başladım senin şimdi yapacağın işe. Pis hilekar. Şimdi neredesin sen? Hı. Gel sen gel. Sen de öyle şimdi gizli. Efendim?
Hadi say.
Sen sayacaksın.
Aman bıktım şu saymaktan da ya.
Yürü git lan hilekar.
3 kişi falan olsak ikimiz de saklansak. Keşke.
He, tek kişi sayarsan ne güzel olacak dedim. Bir dakika.
İki kişi saysa bir kişi saklansa.
Hı, öyle bir kürek var çünkü. Tamam.
Kapıyı kapatmışım. Hemen tamam diyor.
Evet tamam diyor.
Da.
Akşam beni bulamayacak o. Buldun mu?
Neyse.
Vallahi geldi, fırlatma geldi.
Pardon.
Allahu Ekber. Aslında Yağız'dan aramak 2 dakika mı aldı yeter.
Aram.
Değil mi Yağız? Sen uzun sürdün senin ha.
Yeter.
<laughs> Ya merdiven mi koyuyor ya?
<laughs>
Merdiven koyma bir şimdi ben.
Ha.
Kaçayım bir dakika ya. Bir git. <laughs> Vurdum gel. Vurdum gel. <laughs> Gel gel.
Say.
Gelsene.
Say.
Gel bir gel. Çocuğu. Ben vurmak istiyorum ki. Ben vuracağım. Yeah, vurdum.
Tamam geçeceğiz ya orada.
Hadi geç.
Hı?
Hadi git. Git dedim, git dedim. Ah ah ah. Bebe. Böyle. Bitti. Tamam mı?
Tamam.
Allah'tan kazmam var. Hile yapıyor çok. Hilekar. Merdiven koymayacaksın bir de var bir.
Beni gördün mü?
Bakıyorum. Blok koyduğuna göre hilekarlık yapıyorsun.
Çıktı mı direkt vuracağım elmas kılıç.
Kılla mı? <laughs> Elmas kılla.
Elmas kılıç.
Neredesin ki sen? Ben seni göremiyorum şu an.
Döveceğim seni. Dibimden geçti.
Dibinden. Neredesin o zaman? Bir dakika. Oha! Seni hilene sıçayım ben.
Ne oldu?
Gel sen, gel sen.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Hile yap.
Ne oldu?
Ben kendi gizli geçişine girdim değil mi? Blok koyulmuş çünkü. Nerede o?
Evet. Şey kırıyorum. Kırıyorum koyuyorum. 14 kere kırıyorum. Arkadaşlar.
Arkadaşlar nerede bu ya? Evet arkadaşlar daha önce cihazı bulamadım.
Nöbet içindeyim ben. Harbi bak.
Bir içindeyim ben olmadım.
Gizli işte ya içinden.
Ya bu kadar da olmaz. Bu kadar da olmaz ya. <laughs> Gizli geçit.
Nerede oldu bu?
Gizli geçit deyince <laughs> hepsine bakayım dedim.
Yemez.
Geç hadi.
Yemez arkadaşlar.
Geç. Geç. Geç.
Yeter artık ya.
Tamam bir dakika. 3 dakikada yapalım ondan sonra yeter.
Kaç dakika oldu?
8, 7, 8 dakika oldu. 2 dakikada yapalım. Ben saklanıyorum.
Hadi ama. Benimki son.
Tamam.
Hadi.
Bir dakika.
Hadi.
Bir dakika ya.
Hadi. Hadi. Hadi.
Tamam.
Hadi.
Bak buldun sen beni. Ne oldu?
Arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz.
Tövbe tövbe ya.
Gökte vurmak.
Ne oldu?
Tebede yer yapmış. <laughs> Bismillah. Okey.
Ben.
Biri bismillahirrahmanirrahim.
Tövbe tövbe. Ne diyorsun oğlum?
Bismillah.
Bitti.
Ben de merdiven var. Merdiveni çıkarım. Anneanne.
<laughs> İşte. Dibala şansı. Çık çık. <laughs>
Merdiven koy.
Bir daha gel oraya.
Bak. Lan! Şerefsiz. Öyle bir şey mi var?
Dur dur, canım da olsun.
Bana ne?
Vurmak yok ama.
Bana ne? Kırma senin istemiyorum.
Saldırıyor. İki canım var.
Vallahi mı? Vay ya mı?
Vay ya. Vay ya mı? Vay ya.
Çok hilekar çocuksun sen ya.
Bakacağım oraya. Ana. Düştüm. Geliyorum oraya. Seni dövmeye.
Gelirsin.
Şuraya alayım hadi.
Bak şimdi ne koyacağım buraya? Kırıyor mu?
Al.
Ya kırma ya, ya kırıyor.
Girelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla 10 dakikaya geçiyor artık.
Benim var.
Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.